Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere kuş bakmanın zorluklarını şöyle göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu, ara-, bu arada burayı ben daha bir gün önce süpürdüm. Şöyle yerleri de göstereyim. Bu arada böyle olmasının en büyük nedeni arkadaşlar burada yuvalığın olması. Yuvalığın içinde yavrular olduğu için içinde yürüdükçe arkadaşlar gördüğünüz bu alandan yulaflar aşağı doğru dökülüyor. Gördüğünüz üzere süpürgemiz de burada. Her gün burayı süpürmemize rağmen halen daha böyle. Gördüğünüz üzere bunlar da böyle. Bunları da, burada da bu arada bunları çıkarmamın nedeni kuşların altından yemek yiyebilmesi. Bunlar nasıl döküldü diyeceksiniz. Bunları ben dökmedim. Bunları da yavrular döktü. Bunlar yavru. Gördüğünüz bakın şu, e, kuşun girdiği yemin içine girip arkadaşlar ayaklarıyla orada yürüye yürüye böyle etrafa attılar. Gördüğünüz üzere bu da kuş bakmanın zorluklarından. Arkadaşlar burada kanalımıza abone olup video like atarsanız çok sevinirim. Burada da Maviş var. Burada da Hulk var. Sanırım ikinci kuluçkaya hazırlanıyor. Bu şekilde yemleri de hemen bitirdiler zaten. Böyle bir zorlukları da var arkadaşlar. Her ne kadar güzel yanları da olsa. Ama katlanılır mı? Bence kesinlikle katlanır. Zaten bu kuşlardan büyük ihtimal üçünü ben satacağım. Çünkü evde çok fazla ses oluyor. Şimdi ben buraları süpüreceğim arkadaşlar. Bir sürü işim var. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.